Özgür, acilen yukarı çıkman lazım. Bir şeyler yapman lazım.
Niye ki?
Ya çok, çok önemli. Pelin, Melih yukarıdalar ve ben aradım duymuyor galiba.
Banu, ne oluyor ya?
Ya Mert anlasana, Pelin'le Melih yukarıdalar diyorum. Ya şey işte. Ya anlasanıza. Bahri amca yakalarsa eğer.
Tamam, tamam ben anladım. Bir şekilde engellerim.
Pelin.
Baba, kalk çabuk.
Pelin.
Hadi Pelin ya, hadi ya, aç şu telefonu ya.
Hocam, Bahri hocam.
Efendim Denizciğim söyle.
Ee, şey...
Denizciğim çok geç kaldım. Önce Pelin'i kutlayacağım, sonra da İkbal'in yanına gideceğim. Sonra konuşalım, olur mu?
Olmaz. Yani şimdi.
Denizciğim sonra konuşalım canım. Sen ne yapıyorsun burada?
Baba şey...
Ee, niye cevap vermedin? Yani ne yapıyorsun burada?
Biraz yalnız kalmak istedim. Başım ağrıdı aşağıda. Sen niye geldin baba? Annemlerle yemeğe gitmeyecek miydin?
Gel bakalım. Ben e, güzel kızımın doğum gününü kutlamak için geldim. Al bakalım. Birinci sayfasını aç. Büyümekle yaşlanmak arasındaki farkı asla unutma. Hiç yaşlanmadan hep büyü. Ve de babana asla kızma. Bak biz bu evde çok daha güzel günler yaşayacağız. Ben senin büyüyüp insanlığa ve ülkene faydalı bir kız olduğunu göreceğim. Daha sonra da beyaz gelinlikler giyip bu evden gideceksin. Ve şunu sakın unutma. Senin baban hep yanında olacak. Sana söz veriyorum.
Seninki de iyi kafa ötüledi ha. Sen ülkene ve insanlığa yararlı biri olmalısın.
Melih dur.
Oo, şöyle dön bakayım. Sen heyecanlanınca daha da güzel oluyormuşsun ya.
Melih yapma, çok kötüyüm. Ya öyle bakmasana. Anlasana, şefkate ihtiyacım var. Sarılsana biraz bana.
Dur güzelim, dur. Sen git de o şefkati babanın kucağında ara, tamam mı? Benim çoluk çocukla kaybedecek vaktim yok çünkü.
Allah kahretsin ya. Yeter ya, yeter.
Pelin? Gel bakayım buraya, gel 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 gel. Ne oldu?
Kimse beni anlamıyor. Hayatımdaki hiçbir erkek beni istemiyor. Niye ya? Niye hiçbirini mutlu edemiyorum? Babam, <laughs> Özgür, Melih.
Tamam Pelin'cim, sakin ol birazcık.
Yok. Bu böyle olmayacak. Artık ağlamayacağım. Bu, bu ne ya? Ben Melih'i istiyorum kızım. Ne pahasına olursa olsun onu elde edeceğim. Gelinlik falan da umurumda değil.
Ne? Ne gelinliği ya? Ne oluyor?
Ya babam duygusal bir şeyler söyledi de benim de etkileneceğim tuttu işte.
Ee?
E'si kafam karıştı. Melih'ten durmasını istedim.
Hmm.
O da beni bıraktı, çekti gitti.
Tamam bir tanem ya. Üzülme artık, geçti.
Bani, bu gece burada kal olur mu? Beni yalnız bırakma.
Oy, gel buraya gel. <laughs> Tamam canım benim. Sen istersin de ben kalmaz mıyım? Hadi gel bakalım. Odana gidelim artık.
Hadi bakalım. Üzüldün değil mi? Babam beni nasıl yakalayacak görmek için gelmiştin.
Hayır, ben yardım edebilirim diye çıkmıştım.
Senden yardım isteyen oldu mu?
Niye bana böyle davranıyorsunuz? Ben sadece...
Bir daha sakın benim işime karışma. Ayağımın altında da dolaşma.
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.